Herkese merhaba arkadaşlar. Bir Minecraft videosuna daha hoş geldiniz. Yanımda bir kişi var bizim gruptan. Dediğim gibi Mahmut Ameşya'yı getiren ilk kişi olacak ya da Slenderwood. Bölüm 3, bölüm 3. Seslensene lan gavur. <laughs>
Gerek yok. Oyun içinde bol bol sesleneceğim.
Aynen. Geçen bölümde diye bir sesle karşılaştık. Ben bayağı bir korktum.
Karşılaştım.
Hatta bana bir program önerebilir misiniz dedim. Bayağı konuşma hatalar yapmışım. Aha naranza. Dındırı dındırı dın. Evet, şimdi Mahmut buradan nereye aşağı bulacağımızı bulur yani. Ha, şu flintlerden akalım ya. Zaten flint and steel gerekecek. <gasps> Aa. <laughs> Aha lan tin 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 aman ne tiny'si lan. <laughs> Tin buldum.
Time till time till Türkçen kaç senin abi ya?
4. Aha lava.
4. 4.
3 3.
Senin Türkçe öğretmenin. Ya benim de
Ağzı. Aa, boğuluyorum, boğuluyorum, boğuluyorum.
bağırmadan canım, bağırmadan.
Ufaktan ufaktan diyorsun.
Yani bir zahmet. Suyun altında şöyle yarım saat takılmıyor mu ya?
Az önce Allah.
Ha gir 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 gir. Daha önce gelmişsin buraya.
Ne oldu? Yok la, gelmedim.
Gelmişsin işte.
Yok, gelmedim.
Gelmişsin.
Gelmedim.
Gelmişsin.
Gelmedim.
Gelmişsin.
Abi her yerde lav var ya.
Ah, gir şimdi o lava.
<laughs> Gir yavrum, gir gir.
<laughs> Gir şimdi o lava. Hadi ama. Bas bas, bir şey olmaz. Ver ver ver.
Aa, yanıyorum. Dur dur.
Ver panda, ben ineyim birkaç yere.
Dur dur. Dur dur, şimdi şurada lava çıkarsa çok pis olacak.
Çıkmaz.
Nereden biliyorsun?
Çıkmaz. Ben bilirim.
Hacı yanacağım. Yanacağım, kül olacağım burada.
Ateşe gir kolaydan git, sonra suya girersin. Orayı kaz ama hemen orayı kaz.
<laughs>
Kaz kaz. Lan mal kazarak çıksan Allah kaz.
Kazayım. Anam yanayım yanayım yanayım.
4 can kaldı. Ya ver şunu ver. Ümmeti Muhammed aşkına ver. Gel neredeydi?
Ya.
<laughs> Oha kaç yer birden kap. Bir dakika oradan lava gidiyor galiba.
Evet, oradan lava gidiyor.
Kapatmışsın.
Hayır.
Ya abi çıkacak şeye bak ya.
Çıka çıka bu çıktı.
Aynen.
Kömür al kanka.
Ama bu ne?
Bilmiyorum.
Al. Cici mağara ne?
Cici mağara. Oğlum çok bonkör la o. Allah bak. Bu mağara cici mağara.
Ya nereye takılıyor bu?
Acı bir yere dur dur dur. Ümmeti Muhammed aşkına dur.
Dur dur.
<laughs>
Durdum.
Dur. Kömür.
Kömür alacaktım zaten.
Tamam, 2 tane yeter.
Çünkü bir yere takılmıştım. Kaç tane kömürüm var? 2 tane yeter diyorsun. Oraya kapı mı yaptın?
Bakalım kaç tane kömürüm var. Ya.
Git makine yap artık.
Ben redstone bulamadan nah makine yaparım sana. Nah makine.
5 dakika daha sonra.
Neyden? Kim arıyor oğlum ya?
Lay la la lay la la lay la la lay. Aha altın buldum. Sus, kapa çeneni.
Sen kapa çeneni, mal mal şeyler söyleyip durdun saatlerdir. Ne izlediysen artık.
Slenderman çektik az önce. Boktan oldu.
Hı, ondan diyorsun.
Çekmedik mi lan az önce Slenderman'i?
Çektik de.
<laughs> O kadar küçük ekran gelmiş ki, o kadar boktan çekimler olmuş ki. Aman Allah'ım. Atmayacağım tabii ki de, upload etmeyeceğim. Abi niye her yerde tin var?
Çok seviyorlar seni. Tim var.
Hayır ben redstone istiyorum. Redstone kıtlığı yaşıyorum şu anda. Oğlum hile yapamıyorum ki. <laughs>
<laughs>
Adamın dediği şu. Too many items'a gir amına koyayım. <laughs> Ne diyorsun? Ne var lan? Ne dürtüyorsun? Facebook'ta mıyız? Hayır hayır tamam tamam.
Ev. Neci mağara.
Cici var.
Neci mağara ne oğlum ya?
Cici yazık.
Ay gerizekalı.
Aa! O su varmış.
Yumuşak iniş Allah'tan.
<laughs> Yumuşak iniş diyor.
<laughs>
<laughs> Sen buna yumuşak iniş mi diyorsun Allah aşkına? <laughs>
O yerdeki obsidiyan mı?
Evet obsidyen hem de artı işareti, haç işareti beyler. Dağılın. Ay ben buradan nasıl çıkacağım ya?
Yanıma kanki. Alsın obsidyanları oğlum.
Ha evet diamond pickaxe'im vardı alayım değil mi?
Evet.
Tabi tabi. Susmuyorum bana. Arkadaş sus diyor ama.
Arkadaş seni...
<laughs>
<laughs>
Multiplayer çekecek ama yandaki arkadaş server'ı unutmuş.
Server unutmadım, bilgisayar
Abi ha doğru la. Laptop denen bir şey var. Ben de laptopta oynuyorum.
Laptop değil işte, benim laptop yavaş. Ormana gidiyorsun adam kıpırdamıyor.
Benimki yavaş. Ama benimki kıpırdıyor.
Seninki kıpırıyor yani, kıpır kıpır adam var yani. Seninki ne yapıyorsun ya, senin adamın.
Şey azdırır. <laughs>
<laughs> Bilgisayara.
Azdırıcı ver diyecektim. İyi ki de demedim. Aha Flint and Steel çıktı.
Sen şeye gelecek misin sen?
Niye? Terbiyesiz pislik.
Şeye geleceğim derken oraya değil.
<laughs> Şeye gelecek. Kerhaneye mi kanka? Aa ben video çekiyorum değil mi? Unuttum lan. Küfür ettim.
Sorun değil, montajlarız.
<laughs> Aman.
Aralara bip diye ekleriz.
Bip diye ekleriz.
Yok, bip diye ekleriz.
Bunun yüzeyi... Hacı ben buradan çıkamayacağım ha. Allah kazacağım ben böyle.
Bir saniye kişiler söylüyor.
2 saniye ya alacağım. Aa copper çıktı lan.
Ya çok şanslıyım, görüyorsun değil mi?
Siyah lan. Kalk.
Ben adam olacaksın.
Aa ben bu kakamsı şeyleri çok seviyorum ya. <laughs> Abi şuraya bir yere torç koy.
Onun altında kalsaydım var ya.
Sana öyle bir söverdim ki. <laughs>
Can full Allah'tan.
Peaceful'da oynuyoruz lan mal. Ya, kaz altına lava düşersen kıçın yanacak.
<laughs> Kıçı boş ver. Hadi kıçı boş ver. Hadi.
Tamam kıçı boş ver ya.
Ha bak gene bak bak bak. Hop.
Hop Allah.
Neyse bir tane alayım.
Abi altına flint and steel koya koya çık.
Alayım mı kupuları?
Alma ya. Bir sürü copper var zaten.
Ya ama yeter ya. Üst boş mu?
Bize bu kadar. Abi şuraya torç koy, hepsi bitiyor zaten. Aa üste git, üste çık kanka.
Pampa öyle çıkacağım işte.
Yo ben belki öyle istemiyorum.
Ben belki öyle istiyorum.
Ya abi ne yapıyorsun orada boşluk? Sen yüzeye mi çıkacaksın?
Evet. Sen neresi sanıyorsun? Burada obsidyen mi var?
Oğlum zaten pickaxe'imiz azalmış, çık çık.
Ay.
Şu anda yaptığımız tek şey ne biliyor musunuz? Ben de bilmiyorum. Sen biliyor musun lan Mahmut? O da bilmiyor.
Yeter takılıyoruz.
Abi ne yapıyorsun?
Abi yerin kaç kat altına indi?
Şurada yazıyor. Yarım saat çıkacağız.
Aynen öyle.
Videoyu durdurak mı kanka?
Aynen durduralım. Onlar da şey yapar. Gördüm güneşin oğluyum ben.
Güneşi gördük.
Ve işte sonunda
Beyler. Sıçtık sana.
Heh.
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika.
Cici mağaraya git şimdi.
<laughs> Bir dakika, bir dakika.
Cici anne gibi cici mağara.
Kaydediyor mu? Bir dakika, kaydediyor mu? Bir dakika.
Bir dakika.
Masa üstünde boku bokuna gördünüz ama. Kaydediyor mu şu anda?
Kaydediyor, kaydediyor, kaydediyor.
Ediyor mu?
Ya ediyor diyoruz ya bak ne yazıyor burada? Burada ne yazıyor?
Kaydediyor. Aa 8 dakikamız kalmış. Aman 2 dakikamız <laughs> kalmış.
8 dakika. Of.
Çok büyükmüş kanka. Abi sen ne yapıyorsun?
Eve gidiyorum.
Peki. <laughs>
Yatak atacağım 2 tane 3 tane.
Yatağım yok kanka.
Yaparız. İnek keseriz. Koyun Pardon koyun keseriz.
İnek, inek. <laughs>
Abi yok böyle kasma.
Ben biliyorum. Çok kasıyor.
Biliyorsun evet ben de biliyorum. Bir zahmet düzel şu sorunu.
Oha lan gündüz oldu sandım ha. Vallahi bak.
Güneşi gördüm diyor. Gece gece nasıl güneş görüyor? Ne yapalım şimdi? Ha, dur önce şeyleri yapalım.
Abi şeyler ısıt.
Hangilerini ısıtayım önce?
Aa yiyecek pişmiş pişecek.
Ne alaka?
Bir tane kol koy, şey aday o goldların hepsini koy. Çünkü bir tane kol Allah cezanı versin senin.
<laughs> Versin.
<laughs>
Ne koyayım?
Şey goldların hepsini koy. Çünkü bir tane kömür 8 tane şey element pişiyor. Element ne lan? Nereden çıktı?
Allah belanı.
Tamam şuradan ben. <laughs>
<laughs> Ya abi git ya.
NPC bu. Bu ne la?
Ya NPC Femur. Seks yapıyorum onlarla.
Hmm. Hmm. Bu ne lan? Oğlum bu ne?
Dragon egg.
Ha doğru.
Oradan dragon çıkıyor.
Dragon, dragon, dragon.
İki tane dragonun çiftleşmesiyle.
Diamond arka.
<laughs> Basayım dersen o diamond'a.
Bu ne oğlum la?
Oğlum balkon silahlarını <laughs> koydum.
Oha bunlar ne?
Balkon silahları.
Balkon silahı.
<laughs> Balkon. Acı bak ben sana bir şey göstereceğim.
Abi biz bunlara bir bakalım. Ben görmedim bunları yani. Yeni mod, bu mod ne yani? Bende mod yok yani.
Bak. Mesela.